Herkese merhaba arkadaşlar. Birkaç günlük bir aranın ardından yeniden sizlerle birlikteyim. Gördüğünüz üzere bakiyeme hiçbir şekilde dokunmadım. Tamamen konsantre bir şekilde bu birkaç günde Popok sağlayıcısının bana sunduğu bir takım güzelliklerden dolayı oyunları falan araştırayım dedim. Birkaç tane daha oyun buldum ama bugünlük şöyle bir şey yapacağım. Bugünlük bu oyundan devam edeceğim. Bir de ilk defa free spin satın almayı düşünüyorum. Eğer işler istediğim gibi giderse bugün yine 200 liralık bir bütçe ayırdım. Eğer istediğim gibi giderse atıyorum işte 450-500 falan yapabilirsem kasayı free spin alacağım. Free spin alınca çok değişik şeyler oluyor. Eğlencesine oyna kısmından oynayınca fark ettim onu. Şimdi böyle küçük küçük başlayalım. Wow, daha başlar başlamaz. Güzel. 3 liralık bir spin anca bu kadar gelir. Güzel. Arttıralım şimdi. Devam edelim. Şöyle. Bir daha atalım. Şu anda gözüm burada. Ama biraz daha rahatım tabii. Ondan devam edelim. Başlangıçta hep böyle yapıyorum. Gayet güzel. 12 attı. Süper. Devam ediyoruz. Eğer bakiyem 200'ün altına düşmezse, mesela 350 falan olursa da bir tane free spin almayı düşünüyorum. 64'e en küçüğü ama olsun ve süper. 25 geldi. Harika. Süper. Şu anda kazanmaktan ziyade şeye odaklıyım ben. Hani 400'ü çok düşmeyeyim de free spin alayım. Buna odaklıyım ve hadi bakalım. Spin kazandım. İlk defa böyle bir şey başıma geliyor. Şu anda çok mutluyum. 56 süper. Çok iyi. Çok iyi. Hadi. Hadi gelsin bakalım. Gelmedi. Devam. Çok iyi. Oo. Rüyada falan mıyım ben? Ne oluyor? Bu nedir yani? Süper. Son. Harika. Çok iyiydi. İnanmıyorum. 600 oldu. İnanamıyorum. Çok net alacağım. 224. Gerçekten şaka gibi. Bir 40 liralık falan oynadım ve 224 geldi. Siz bana böyle verirseniz ben bu oyun bağımlısı olurum yalnız. İyi ki bu oyunu oynayayım dedim ya. Onluktan bir devam edelim. Çok güzel. Düşün, o kadar şanssızım ki ve o kadar hiç umudum yok ki anlamadım bile ne olduğunu. Gayet güzel. Devam edelim. Şuranın güzelliğine bakar mısınız ya? Devam edelim. Şimdi arttıracağım tabii ki. Bir takım çılgınlıklar yapalım.
Devam edelim. Bir kez daha. Şimdi düşüreceğim. Birazdan bir spin almayı düşünüyorum. Devam edelim. Yani bir 50 liradır falan hiçbir şey gelmiyor. Hatta daha fazla 60-70 ama hiç umurumda bile değil. Çünkü çok iyi denk geldi. Tekrar devam edelim. Güzel. 25 geldi. Gayet iyi. Süper. 400'ün altına düşmezsem müthiş olur. Çünkü spin almayı düşünüyorum. Tekrar gidelim. Bir daha devam edelim. Gelmedi. Sıkıntı yok. Sorun değil. Tekrar çevirelim. Şimdi spin düşüreceğim. Geçen oyunu öyle yapmıştım. Çok iyi sonuçlar almıştım. Bir daha çevirelim. Tekrar çeviriyorum. Kendi kendime nazar etmiş olabilir miyim? Sadece soruyorum. Gelmedi yine. Şimdi tekrar düşürelim. İlginç. Tekrar çeviriyorum. Ben kendi kendime nazar ettim ya. Allah kahretsin ya. Kendi kendime nazar değdirdim ve derken sonunda 400'ün altına düşmedim yine. Çok iyi. Psikolojik sınırım her oyunda artıyor. Önceki oyunda böyle 200 falandı. Şimdi 400 oldu. Allah'ım nasip et ya Rabbi. Bir kez daha çevireceğim ve bu kez spin almayı düşünüyorum. Gelmedi. Şimdi aynen şöyle bir şeye karar vermiştim. Spin alacağım şimdi. Umarım bana şans getirir. Aldım. Aynen. Hadi bakalım. Eğlencesine oyna kısmında çok ilginç şeyler olmuştu. 1000 liralık falan bir spin almıştım. Bana 24.000 vermişti. İnsanların neden slot bağımlısı olduğunu çok iyi anlıyorum artık. Bakalım 64 lirayla ne kadar kazanacağız. Gelmedi. Sıkıntı yok. 1. Sıkıntı yok. 64'ü çıkarsam yine benim için kârdır. Yine gelmedi. Güzel, süper. Çok iyi. Tamam, rahatız bundan sonra. Hiçbir sıkıntımız yok. Çok güzel. Sarıya da bayılırım ya maşallah. Sarı beni mutlu ediyor böyle. Altın rengi falan. Yani bir sarı bir de dolar yeşili. En sevdiğim iki renk. Devam. 69'dayız şu anda. 64 vermiştik. 69 gayet iyi. 74 oldu. Süper.
Son spin gelecek gibi duruyor. 96. Kısa günün kârı. Müthiş. 400'le girdim. 433'le çıktım. Bugünlük benden bu kadar. Kesinlikle şansımı zorlamayacağım. 407'yi de bakayım. Birkaç oyun denedim. Birkaç gün sonra bu hafta içinde denediğim oyunu oynayacağım. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim ve daha önce de söylediğim gibi oynamamı istediğiniz oyunlar falan varsa onları yazabilirsiniz yorum olarak. Seve seve denerim. Hoşuma giderse oynarım. Umarım bugünkü şans böyle video izledikten sonra size de geçer. Çünkü şanslı olmak dünyanın en güzel şeyi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.